Kadın kumarbazların tanrısına bir zar oyunu için meydan okudu. Kurallar basitti. Her oyuncu bir kez atar ve en düşük sayıyı alan kazanır. Kadın önce gitti, zar kupasını aldı ve zarları hızla masadan salladı. Kumarbazların tanrısı keskin işitme duyusunu kullanarak kupanın içindeki nokta sayısını belirlemek için dikkatlice dinledi. Kadın kupayı masaya bıraktığında kumarbazların tanrısı gülümsedi ve alkışlamaya başladı. Kadın kupasını kaldırdığında altı zar da üst üste yığılmıştı. Her bir noktayı gösteriyordu. Herkes berabere olacağını düşündü. Ancak kumarbazların tanrısı daha ağır bir zar kupasını istedi. Sonra zarları hızla içine koydu. Masaya çarpmadan önce onu birkaç kez gelişigüzel salladı. O kupasını kaldırdığında zarlardan biri parçalanmışken diğerlerinin hepsi bir nokta gösteriyordu. Yenilgiyi kabul etmeyen kadın kumarbazların tanrısına karşı yarışmak için kumarbaz kralı getirdi. Her iki adam da yerlerine oturduğunda krupiye her iki tarafın kartlarını ayırdı ve inceledi. İnceleme sırasında kumarbazların tanrısı yardımcısı tüm yüksek kartların işaretlendiğini keşfetti. Ancak kumarbazların tanrısına her şeyin normal olduğunu kasten söyledi. Oyun başladıktan sonra kumarbaz kral kolayca kumarbazların tanrısından tüm kartları kurtardı. Kumarbazların tanrısı ne kadar bahis oynarsa oysun, kumarbaz kral hemen kartı eşleştirirdi. Bu, kumarbazların tanrısının bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmesine neden oldu ve ilk turu kaybetti. Ancak kumarbaz kral yakındaki bir görevliye baktığında kumarbazların tanrısı tüm kartlarını kapatmak için fırsatı değerlendirdi. Şimdi kumarbaz kral şaşkına dönmüştü. Kumarbazların tanrısı her şeyi son bir elle halletmeyi önerdi. 30 milyon dolar değerinde bir çek çıkardı. Ünü uğruna kumarbaz kralın bahsi eşleştirmekten başka seçeneği yoktu. Bu noktada kumarbazların tanrısının asistanı ondan tüm kartlarını onaylamasını istedi. Bu da kumarbaz kralın kartlarını başarıyla görmesini sağlayan bir hareketti. Kumarbazların tanrısı bahis oynamaya devam ederken kumarbaz kral anında kendini güvende hissetti. Ancak kumarbazların tanrısı tüm kartlarını açtığında oradaki herkes şaşkına döndü. Kumarbaz kral röntgen gözlüğünün arızalı olduğundan şüphelendi. Kumarbazların tanrısı daha sonra ona o gözlüklerin modası geçmiş olduğunu söyledi. Kendi kontak lensleri en son teknolojiydi. Daha da önemlisi tüm kartalarının noktalarını kendisi çizmişti. Kumarbazların tanrısı asistanının yardımı olmadan kumarbaz kralını asla yenemeyeceğini açıkladı. Kumarbaz kral ancak o zaman kandırıldığını anladı. Kumarbazların tanrısı asistanının ihanetini uzun zaman önce keşfetmişti. Birdenbire asistana bir silah uzattı. Asistan açıklamaya çalıştığında kumarbaz kral onu vurdu. Ancak asistan silahı kumarbazların tanrısına doğrulttuğunda bunun sadece bir oyuncak olduğunu keşfetti. Tam o sırada polis kapıyı darbeyle açtı. Kumarbaz kral uluslararası sularda olduklarını ve ateş etmesinin tamamen meşru müdafaa olduğunu iddia etti. Kumarbazların tanrısı ona perdeleri açmasını ve dışarıya bakmasını söyledi. Ancak o zaman limandan hiç ayrılmadıklarını anladılar. Kumar kralı kumarbazların tanrısı tarafından tamamen yenilmişti. O günden sonra kumarbazların tanrısı tüm yarışmalardan emekli oldu çünkü bu kumar tarzı ona hak ettiği cezayı getirmişti.